Diyler. İçerime bir köz düştü küllenmiyi. Yanım döşüm sızlıyı, dıştan bellinmiyi. İçin için yanıyım, derdim dillenmiyi. İtfaiye söndürmeyi, aşıksın diyorlar. Aklıma geldiğinde bir haller oluyor. Ağlamadan duruyum, içim hulk doluyor. Genzimin direğinin içi oyuluyor. Doktorlar da söylüyor, aşıksın diyorlar. Onu gördüğüm anlar yüreğim fırfırlıyor. Sol mememin altı pır pır pırpırlıyor. Dilim pepe dimiyi, boğazım hırhırlıyor. Başından geçenler aşıksın diyorlar. Kara sevda tuttu, içim daraldı. Benzimin de kanı kaçtı moraldı. Hıyan etliydim, gövdem kıraldı. Kıralığım gören aşıksın diyorlar. Yiğittim güreşir, rakipsiz öndüm. Aklım seyrekleşti, Mecnun'a döndüm. Havasız güvesiz, şavksızım söndüm. Halımı görenler aşıksın diyorlar. Geneyikli, başın bağlayamadın. Eline saçını dolayamadın. Yanağını yanağına dayayamadın. Çoğa kalmaz belin bükülür diyorlar. Lahmacun. Nemrut emri erkek dağlarda gezer. Ot toplar, av yapar, etini ezer. Eti otu karar, hamura dizer. Kızgın taşta pişmiş ilksin lahmacun. 5 bağ maydanozdan ayrılır yaprak. Taze veya kuru 100 gram sarımsak. 1 kilo domates kesip koyarak 300 gram dolmalık biber lahmacun. Kendinden az yağlı kaburga eti, lahmacuna verir tadı lezzeti. 2-3 zırh ile azdır zahmeti, et sebze zırhlanır, harçtır lahmacun. Sebze kıyılırken kıyıma katılır, bir kaşık salçayla tuzu atılır. Harcını yemeden tada bakılır, fırın tahtasında tapta lahmacun. Arapçada lahım et, hamursa acun, sebze et kıyılır olunca macun. Et hamur birleşir, pide lahmacun, limon da sıkarım, tattır lahmacun. Orta hararetli fırın ateşi, az gevrek pişerse bulunmaz eşi. Soğutmadan başlar, yerim 4-5'i, doysam canım ister hafif lahmacun. Bezirsiz patlıcan soyar koyarım, harcının içinde iyice kıyarım. Bereketli, hafif yiyip doyarım, çok çeşit gıdadır, yerim lahmacun. Geneyikli lahmacunsuz duramaz, harcı kendi kıyar, usta aramaz. Fırıncılar hatır gönül kıramaz, somun fırınından yedim lahmacun.